Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CyberRulz. Bir başka Robocraft bölümünde daha beraberiz. Şu şekilde aracı dedim. <laughs> Aracı bir göstereyim. Yalnız şunlar çok gıcık durdu be. Evet. This is bizim araç. Bunu bir yeşilken bakın, bir de şimdi bakın. Bu arada T5'e geçtik arkadaşlar. Şunlar hep T5 şeyler bakın. Ya T5 ile açılan T6 silahlar. Bunu da açmayı düşünüyorum. Az yıldız kaldı. Biraz oynadım ama uzun sürede oynamıyordum bu oyunu. Artık kısmetse T6, T7 diye diye gideceğiz de ben bunu aldım. Şimdiki liglerde bu ikisi var. Bu yüzden artık yavaş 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 geçeceğiz buna. Böyle bir düzenleme yaparak tekrar şuna geçeceğiz. Hemen bir oyun atalım. Bu şeyin, ligin çok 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 ama çok ama çok ama çok kötü bir yanı var. Ne mi? Arkadaşlar şuradan sesini kısamıyorduk değil mi artık? Şuradan oyunu aşağı indirip kısacağım vallahi. Lan oyun nerede? Heh. Evet. Oyunun kötü yanı arkadaşlar, yani bu T5'in kötü yanı. Hani diğerinde mesela hasar vermeden çıkış yaparsanız direkt ESC basarak çıktınız diyelim. Hani 215 size para veriyordu lan, ateş ettim. Size 215 para veriyordu değil mi? 215'te tamir ücreti istiyordu. Bunda eğer hasar vermeden çıkarsanız siz üstüne üstlük para ödüyorsunuz. Hele bir de hasar, yani hasar verin ama yok olur, yani aracınız yok olursa, tamam mı? Çok yüklü bir, yani yaklaşık 1500 para ödüyorsunuz ki zaten 800-600 para kazanıyorsunuz eğer az hasar verdiyseniz. Yani bu lig sizi batırabiliyor, yükseltebiliyor. O yüzden biraz kötü. Sana hayırdır, sakın bana vurma. Bak bana vurma, gözünü seveyim, ben fakirim. Bak zaten para yok, batmak istemiyorum ben. Kim vuruyorum sana? Ay. Ya sıçacağım yapacağın iş ya. Allah Allah, mantığa sıçayım. Ben de tam diyecektim ulan arkadaki şeyi önden vurarak nasıl kırdı diye. Heh. Bu da güzel bir deneyim olur bizim için. Çıkış atacağım. Sıçtık. Ciddi anlamda sıçtık. Bakın 1400 para verdi. Ah, güzel be. Güzel. En azından iyi olmuş. En azından para kaybetmedik ama kaybediyorsunuz. Emin olun kaybediyorsunuz. Bayağı da bir kaybediyorsunuz hem de. Robo 2.
Evet arkadaşlar, başladık. Bakın T5'te oynayanların hiçbiri böyle trolleyen yok, şey falan değil, hani böyle trolleyen çoluk çocuk değil. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Hangi manada? Şu manada. Yalnız sen uçuyorsun emmoğlu. Bu arada şu yandaki şeyleri göstereyim. Büyük ihtimalle göstermemişimdir. Kalkan taktım yanlara. Hadi be, çok yakın geçti. Biliyorsunuz kanala yeni ortak geldi. Uğur diye. Artık o ayrı seriler, ben ayrı seriler. Hatta beraber birlikte seriler çekeceğiz. Canlı yayınlar bu sefer ciddi anlamda yoluna koyulacak. Hani ben yapamazsam o yapacak. Çünkü hani bende sorunlar falan oluyordu mesela, hani yapamıyordum, dışarı çıkıyordum, bir şey oluyordu. Oha, adama sıfır vurdum. Kaç, kaç sniper, run for a life. Uf, vurdum. Ben oha, %1 vurdu benim silah adama. Oğlum bunlar bizi burada yer. Vuramadım, kaç. Bu şeyin, ligin ana konusu kaçmak. Hani ligin bildiğin yapacağın en güzel şeylerden birisi kaçmak olur bu ligde. Kaç. Şunu şöyle battal gazilikle gidip öldüreyim dedim, ağzıma sıçtı. Kim vurdu beni ya? Uçak roket atmış yukarıdan da. Korktum. Dedim. Ağzıma sıçtı dedim. Aman tanrım dedim. Şu oyunun sesini yine kısmayı unuttum. Belki de size az geliyordu da bana fazla geliyor ya. Yalnız bu T5 ben ilk geçtiğimde bu kadar az vermiyordu. Ay bu kadar az diyorum. Bu kadar az para kesmiyordu benden. 2000 ödediğimi bilirim tamir için. 1300 kazandım, 2000 ödedim. Fakirleştiriyordu beni. O yüzden GC falan kullandım, görüyorsunuz. Gece. Ya böyle full mavi olunca ne tatlı oldun be sen. Hiç yeşil bir yer kalmadı. Tam burada işte şey şoför. Ya zaten demin 10.000 para vardı. Bunu yani pardon 20.000. Birini şunu aldım. 9500 istiyor bu arada bunların fiyatı. Şöyle göstereyim. Her biri 9500 istiyor. Evet, kendi silahlarımı sattım. O sniperlar 10.000 etti. 4 tanesini 20.000 aldım, 10.000'e sattım. Kazık ya valla. Her neyse işte bunu yaptık falan filan. Şimdi şunları satıp bunları daha üst seviyesine almayı düşünüyorum. Mesela şurada bakayım. Açmışım zaten. T4, şu T5'leri açmayı düşünüyorum. Bakacağız. Ne olur ne olmaz. Kim ölür kim kalır bilemiyorum da şu mavi ve sarı renklerde bir arkadaşlar burayı ben ilk defa gördüm ve çok hoşuma gitti. Şu araca bakın. Şu aracın güzelliğine bak. Abi arabaya 100 kere vursan ölmez adam.
Şu şoförü biraz daha içeriye sokarsak bütün her şey hallolur da. Abi araba çok güzel. Hem tekerleksiz uçan araçmış bir de bu. Yapma be. Tekerlek koyarım ben buna. Ama çok güzel. Böyle aşık oldum ben sanırım. Bir de şuna bakalım. Bu da T5'miş. Bu hiç güzel değil be. Yamuk yumuk. Pah. Şu da T3. Ulan ben T3'teyken benim böyle aracım var. Lan nasıl T3 bu? Ha silahları o yüzünden şey de. Adamın sisteme bak lan. Bu araçla T3'te oynasam var ya. Bu neymiş? With this robot. İyi. T2. Ama iyi. T2'de roket. RoboShop. Başka robot yok galiba. Var mı? Anybody? Tier 2 Starter Pack. Ha giriş pack'i. Ha ama giriş pack'inde 4000 GC vereceğim evet. Ha. Şu şekilde göstereyim, 4000 GC yani yaklaşık 5 dolar vermeniz lazım girişi için. Şu araç bir dakika lan. Acaba yapılır mı? Ya bu oyuna para mı veririm ben ya? Şu kaç? 30.000 istiyor. Hemen bakalım 30.000 için. Şundan alsak bir de bundan alman yok. Bundan ve bundan almanız yeterli. Bu da ne kadar? 10 artı 20 30 dolar yani 60 lira aynen. 65 lira ediyor. 65 liraya şu güzel robotun sahibi olabilirsiniz. Abi uf, çok güzel ya. Abi aşık oldum. Neyse biz inventörümüze geçelim. Benim aracım daha güzel. Tah. Oğlum o araca baktıktan sonra bu araba gözüme bok gibi gözüküyor. Neyse ya benim arabam candır. Hemen oyuna giriyorum. Tier 5 olduk. Artık böyle tier çok rahat atlıyoruz. İki videoda bir, yani iki video sonra bu video dahil. Hani bu video bir de bir video daha çektikten sonra tier 6 olma sözü veriyorum size. Bakalım yapabilecek miyim? Bu arada size birkaç serinin haberini vereyim. LOL büyük ihtimalle Uğur çekecek. Uğur iyi oynuyor valla. Uğur çekebilir LoL'ü. Ondan sonra Minecraft çekebilir. İstediğiniz modları yazmayı unutmayın. Artı bir de adı neydi? Lan öküz! Lan oğlum! Bütün takım gelip benim... Ya aman. Üstümden geçecekler. Sapıklık yaparsınız. Bütün takım gelip beni... Bu da olmuyor. Bütün takım gelip yanımdan geçti. Heh. Bu oldu. Tamam. Oldu oldu. La git Allah Allah. Sapık mısınız lan? Gidin Allah. Ulan herkes nereye gidiyorsa tam tersine gideceğim. Herkes gidiyor Mersin'e, ben gidiyorum tersine hesabı. Gitmesem mi? Hadi gidelim hadi.
Abi.
Şuradan gidelim. Evet. Bakayım hiçbir şey yok. Neyse ben burada kaydırayım bir. Bakın bakın. Uf. Ömürlük drift. Atamadım. Çarpma gözünü seveyim. Aha çarpmadı. De at. La drift atamadım ya. Oğlum ben oyunu bitirdim ha istemeden. Hasar vermeden bitirince çok saçma olur bu oyun ama neyse. Sakın sakın. Punch does. Al. Ay ay. Boom. Korkudan sıktım. Hasar bile almadı itolit. Heh, kırdın. Ne oldu? Ağzıma sıçtın ne oldu? Heh, oh ölmüyorum. Oh öldüm. Exit game. Evet bakın 300 dolar kaybımız olacak. Şimdi yapacağınız şey. Of be. Araca bu yüzden savunma almak çok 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 önemli. YouTube ya bir şey deneyeceğim. La bir dur. Ha, satın almadan deneyemiyorsun. Ne ki fakirler gelmesin diyor. Lan sen hayırdır diyor bildiğiniz size ya. Bu ne diyor ya? Kaç dakika olmuş? Hemen bakıyorum 10 dakika. Lan oha çok az. Neyse bir oyun daha atalım. Çünkü oyunlar uzun sürüyordu. Şimdi uzun sürmüyor. Giriyoruz ölüyoruz. Bir de bu silahları bu silahlardan aracın üstüne 3 tane koyar koymaz T5'e atıyor otomatik olarak. Bu sebepten dolayı olmuyor yani. T4'te kalamıyorum. Diğer silahlarımı da sattım. Yani en sonu Mekke beyler. En sonu Mekke. <clears throat> En bici bokke işte. Vur şuna bir tane. Oğlum o ne biçim araba lan. Ben burada drift atacağım. Bakın. Şöyle genişten sola doğru kıracaksın. Sonra sağa doğru bir çevireceksin. Aha attım. Vallahi attım. Yes. Vuramadım ama. Ama drift attım. Hani şahitlerim var, uçuyorum. Şimdi kaç. Kaç. Çabuk. Çabuk. Vurdum. Sıçtı ağzıma, sıçtı. Çık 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 çık. Ha. Tamam. Hiç telaş yapmadım ki.
Kodum sen nasıl vurdun hemen? Vurma abi, vurma. Uf, ne çaktım be. Hayır, dönme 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 dönme. Dönme demedim mi Merdo? Söylemedim mi? Neyse. Vururlar seni Merdo Merdo. Ya bunun amacı ne? Bir bana bunu anlatsın, gözünüzü seveyim. Oyunu ben paylaşmadan önce, yani bu Robocraft'ı, o arkadaş listemde oynayan 2 kişi vardı. Şimdi 47 kişi bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Hani arkadaş sadece 4-5 arkadaş ekledim. Ya ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Heh, şimdi aklıma geldi be. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Bakın şuradan garaja gelin. Robotunuzun adını mesela ben şunu yapacağım. Robo Rules. Robo Rules. Evet. Şunu şöyle yanına Cyber eklerseniz hem böyle benim abonelerim karşılaştığımı birbirlerini tanırlar arkadaşlar. Hem de hani tanınmamıza yardımcı olursunuz. Gerçi buradan kim tanıyacak da ben en azından oyunda oynadığıma bakıyorum insanların robotlarının ismine. Şuradan şöyle Cyber yaparsanız ya da CyberRulz falan yaparsınız. Ya Cyber iyidir. Şu şekilde mesela robotunuzun adı, onun yanında parantezinde Cyber'ı yaparsanız, ben de yapıyorum. Birbirinizi daha çabuk tanımamıza ve Robocraft'ta daha çabuk büyümemize yardımcı olursunuz. Herkes şuna bak. Ding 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 ding. Bu sadece benim Robocraft'ta beni arkadaş ekleyenler, bir de Steam ayrı. Evet. Kaç dakika olmuş video? Bakın bunu yap. Eğer ya mecburi değil bunu yapmanız ama yaparsanız hani mesela ben video çekerken sizi görürüm derim, işte bu da bizden falan derim böyle. Güzel olur. Mesela şu an bakıyorum. Nereden anlayayım benim abonem olduğunu, değil mi? Yalnız benimkinin niye adı hala Robo 2 gözüküyor? Tık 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 tık.
Tık tık tık.
Hep evet geldim. <laughs> Benim kardeş de arkadan aynı ritmi yaptı. Tık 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 diye duymuşsunuzdur. Tam şunu fırlatayım. Vurdun mu? Hı. Vurdun mu? Hı. I'm shot. No? Hı. Enemy target. Sensin enemy target. Ha şurada enemy görülmüş. Enemy sensin gör. Enemy düşman demek. Enemy target düşman ateşi demek. I see de düşman.
Benim yarı yamalak İngilizcem her şeyi vurdum. Tüh lan. Oğlum sıkma bana bak. Ben sana vurayım, sen bana vurma. Tamam mı? Anlaşalım mı? Göt! Kim vurdu lan bana? Hayvan, sen nereye sıksan bana geliyorsun. Tuttu git. Sıçarım böyle adalete. Aa, internetim gitti. Ay. Hayır. Ne olamaz. Hayır. Bugün olamaz. Oğlum salak mısın? Niye dönüyorsun kendi tarafına? Dönmesene. Geri geri gitsem olur mu? No. Tamam. Vurmaz çarım çarkını. La öleceğim, hala vuruyorsun ya. Nereden vurdu da belli değil. Nereden vuruyorsun götoş? Ha şuradaymış. Ulan senin baban öyle vursalar hoşuna gider mi lan? Hı? Neyse arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Zaten bundan sonra smite çekeceğim. Al yine zarara girdik. Anasını satayım. Bak bana sakın demeyin o ortadaki tuşa basarsan abi otomatik dolar diye. Ben basıyorum, dolmuyor bende. Allah. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne kadar fazla abone, o kadar fazla video. Seri hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.